Onu hatırladıkça, ömrü saatlere sıkışmış bir kelebek telaşıyla o hüzünden bu neşeye konup kalkıyorsanız, her konduğunuzda diğerini iple çekiyorsanız, onsuz mıhlanıp kalıyorsa bir akrep kadar hain, sınıfta, büroda, yolda, yatakta, içiniz içinize sığmıyor. Ondan söz edilince yüzünüz sizden habersiz, mis kokulu bir ekmek dilimi gibi kızarıyor, mahcup somurtuyor, muzip sırıtıyorsa, o her durduğunuz yerde duruyor, her baktığınız yerden size bakıyorsa, siz keyiflendikçe gülüp, hüzünlendikçe ağlıyorsa, dünyanın en güzel yeri onun yaşadığı yer, en güzel kokusu bedeninizdeki ter, en dayanılmaz duygusu gözlerinizdeki kederse, hayat onunla güzel, onsuz müpteleyse, elmalar pembe, kiremitler pembe, gökyüzü yeryüzü onun yüzü pembeyse, kışlar ilkbaharsa, yazlar ilkbaharsa, güzler ilkbaharsa, her şiirde anlatılan oysa, o her filmin kahramanıdır.